Herkese merhabalar. Bugün sizlere menüstrip ve toolstrip'ten bahsedeceğim. Ve ardından da forma eklenen herhangi bir nesnenin kalıcı olarak silinmesini anlatacağım. Hadi başlayalım. Gereksiz yere vakit kaybetmemek için önceden oluşturduğum hesap makinesi uygulamasını kullanacağım. Program açıldıktan sonra ekleyeceğimiz nesneler için üst tarafta yer açarak başlıyorum. Ve araç kutusundan menüstrip öğesini ekliyorum. Gördüğünüz gibi üst tarafta bir nesne oluştu. Buraya yazına tıklayarak istediğiniz menü ögesini ekleyebiliriz. Örnek olması açısından seçenekler olarak giriyorum. Seçenekler olarak eklediğimiz zaman bir yan tarafta bir de burada gördüğünüz gibi buraya yazın kümesi oluştu. Seçeneklerin alt tarafına yazarak istediğimiz kadar alt başlık oluşturabiliriz. Aynı şekilde yan tarafa da yazarak yeni başlıklar oluşturabiliriz. Paylaş. Her yeni başlık oluşturduğumuzda yan tarafında ve alt tarafında alt başlıklar oluşacaktır. Aynı şekilde buradaki oka tıklayarak menü ögesi mi olacak, combo box mı, text box mı olacağını görebiliriz. Gördüğünüz gibi daha önceki derslerde bahsettiğim combo box'ın bir benzerini oluşturdu. Formu biraz daha büyütüyorum ve diğer nesneleri de görmenizi istiyorum. Ve text box. Formun boyutuna göre kendisini ayarlıyor. Ve yukarıdaki oka tıklayarak buradaki ayarlardan formun neresine göre hizalanacağını ayarlayabiliriz. Left olarak seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi formun sol kısmına eklendi. Aynı şekilde buna benzer bir nesneyi daha tanıtmak istiyorum. Bunun için toolstrip yazıyorum ve ekliyorum. Gördüğünüz gibi bu da ilk tanımlı olarak yukarıya geldi. Bunu da isterseniz şimdi sağ tarafa olarak hizalayalım. Buradaki oka tıklayarak çeşitli nesneler ekleyebilirsiniz. Şimdilik bir buton ekliyorum ve label ekliyorum. İsterseniz çalıştırarak nasıl gözüktüğüne bakalım. Seçeneklere bastığım zaman hesapla ve temizleme alt başlıklarını eklemiştik gördüğünüz gibi. Ve paylaş başlığını da eklemiştik. Gördüğünüz gibi bunların içi boş olduğu için şu anlık bir şey yapmıyor. Buradaki text box'ı da aynı buradaki text box gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz şimdi bunların içine kod yazmaya başlayalım. Seçenekler bölümüne tıklıyorum ve hesapla bölümüne çift tıklayarak kod yazmaya başlıyorum. Daha önceden hatırlayacağınız üzere burada hesapla ve temizle olarak iki tane yöntem oluşturmuştuk. Bu yöntemi buraya çağırıyorum.
Ve buradaki hesapla butonu aynı buradaki eşittir ve hesapla olarak aynı şekilde çalışacaktır. Aynı şekilde temizle alt başlığı içinde çift tıklayarak içine temizle yöntemini çağırıyorum. Şimdi isterseniz ToolStrip'te birkaç tane özellik ekleyelim. Buraya artı ve eksi butonlarını buton olarak ekleyelim. İki tane buton var gördüğünüz gibi. Ve sonra da sonucu label'ın içine yazdırılmasını sağlayalım. Artı ve eksi butonlarının ayırt edilmesi için daha önceden hazırladığım simgeleri buraya tanımlıyorum. Bunun için bu kısma geliyorum, Image kısmına ve buradaki 3 noktaya tıklıyorum. Daha sonra içe aktara tıklayarak hazırladığım fotoğrafı açıyorum. Daha sonra tamam olarak tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi artı simgesi buraya geldi. Aynı şekilde eksi butonu içinde yapıyorum. Gördüğünüz gibi simgeleri geldi. Şimdi bunların içine kod yazabiliriz. Daha önceden artı ve eksi butonların işlemlerini kodladığım için buradan kopyala yapıştır yaparak alıyorum. Kod yazmak için çift tıklıyorum ve yapıştırdım. Aynı işlemi eksi butonu içinde yapıyorum. Daha sonra da buradaki label'ın içerisinde bulunan sonucun yazdırılmasını istiyorum. Bunun için hesapla yönteminin içerisine kod eklemem lazım. Hesapla yöntemine geliyorum. Daha önceden TextBox 1'in text özelliğini convert ederek sonuç değişkeni olarak ayarlamıştık. Şimdi ToolStrip 1'in içindeki label'ın yazı özelliğini TextBox 1'in içindeki yazı olarak ayarlayacağız. Programımız hazır sayılır. Başlata basarak deneyelim. Seçenekler kısmına geliyorum. Hesaplaya basıyorum ve gördüğünüz gibi eksi 5 olarak gözüküyor. Aynı şekilde oluşturduğumuz temizle butonuna basıp temizliyorum. Ve bu sefer buradaki butonları kullanıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki label'ın içerisine de yazdırıyor. Şimdi gelelim dersin ikinci bölümüne. Burada gördüğünüz herhangi bir nesnenin gereksiz olduğuna karar verdiniz ve bunu projenizden silmek istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Silmek istediğiniz nesnenin üzerine gelip Delete'e basarak silebilirsiniz. Ama böyle yaptığınızda tam anlamıyla silinmiş mi oluyor buton? Hayır. Gördüğünüz gibi demin sildiğimiz buton içerisindeki kodlar hala duruyor. Burayı da gelip silebilirsiniz. Ama böyle yapmayıp önce buradaki kodu silerseniz, şu an benim yaptığım gibi, Buraya geri döndüğüm zaman hatayla karşılaşacaksınızdır. Buraya kodu geri yazarak hatanın giderilmesini sağlıyorum. Şimdi gelelim bir başka özelliğe. Diyelim ki formun herhangi bir yerine çift tıkladınız veya herhangi bir nesneye çift tıkladınız. Onun olaylar bölümüne kullanmak istemediğiniz bir kod satırı oluşturuldu. Burada olduğu gibi. Ve bunu silmek istiyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle direkt silersek program hata verecektir. Bunu silmek için burada bir başvuru yazan kısmı kaldırmamız lazım. Bir başvuru bölümüne tıkladığım zaman formun nerede kullanıldığını gösteriyor. Buraya gidip bu kod satırını silmem lazım. Çözüm gezginine geliyorum ve form1.designer.cs dosyasına tıklıyorum. Tıkladığım zaman beni böyle bir yer karşılıyor. Buradaki kod satırlarını genişletiyorum. Burada proje eklediğimiz bütün nesnelerin özelliklerini tek tek görebiliriz. Bir başvuru bölümünden gördüğümüz gibi 409 numaralı kod satırına gidiyorum. Formun yüklenme olayı burada gördüğünüz gibi tanımlanmış. Bunu sildiğim zaman sıfır başvuru olarak gözüküyor ve bunu istediğimiz gibi silebiliyoruz. Hata ortadan kalkmış bulunuyor. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.